Sevgili dostlar, hanım elleri açtı. Mis gibi. Akşamları evimizin etrafını balkonda Melisa'mız var bak orada. O burada hanımeli. Karşıda iğde var. O.
Gel bir
Hepsi de mis gibi kokuyor.
Tamam.
Heh, konuş.
Bugün hanımeli çiçeğini anlatacağım ve önce size göstermek istedim. Bakın bu Ebruli hanımeli. Rengi de çok güzel. Kokusu da çok güzel. Bunun dikimini anlatacağım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Az önce hanımeli çiçeklerimizin videosunu çekti Navis. Bunun dikimini göstermek istiyorum. Hangi ay, hangi mevsim diyerekten. Arkadaşlar ben daha önceki yıllarda hanımeli, melisa, yasemin gibi çiçekleri Şubat, Mart, Nisan aylarında dikiyordum. Kesiyordum, suluyordum. Hanımellerini ve yasemini direkt bahçeye ekiyordum. Ya da direkt saksıya ekiyordum. Bir yerlere ekiyordum. Bu sene bunları direkt olarak ekmedim. O mevsimde Şubat, Mart gibi ekmedim. Şu dallar size göstermek <laughs> istedim. Şu dallar kırıldı. Galiba Navi sen buraları çapalarken mi kırdıydın? Bir şey bellerken falan bu kırıldı.
Evet.
Kırılan dalları Naviz ısladı. Bakın köküne. Mayıs ayında bile hanımelinin kök olduğunu ben bu sene öğrendim. Ben genellikle çok erken aylarda Şubat, Mart gibi ekeceğimi, dikeceğimi, hanımeli, yasemini yaparken bu sene kırılan dallar israf olmasın diyerekten ısladık. Naviz ısladı daha doğrusu ama bunu köklendi. Demek ki hanımeli Nisan, Mayıs aylarında bile sular ıslak içine koyarsan, su içine koyarsan köklenebiliyormuş arkadaşlar. Onun için şimdi bunu dikeceğim. Hepinize fikir olsun diyerekten. Hangi ayda olursa olsun artık ben bunu şimdi yeniden kıracağım, yeniden ıslayacağım. Bakalım daha Haziran'da da köklenecek mi? Onu merak ediyorum. Hatta Melisa'yı bu sene erken bir zamanda budayamadım. Budayıp ıslayamadım. Bugün Melisa'yı da kestim ve ısladım.
Islama değil, köklendirmek için.
Suya koydum.
Ha, öyle söyle.
<laughs> Suya koydum. Bu erken yani bayağı baharda olabiliyormuş arkadaşlar. Bunu Göstermek istedim. Hanım elinin yetiştirmesinin hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Bunu Şubat ayında, Mart ayında falan, Nisan ayında kesin gelin bir yerlerden bahçeyi ekin ve sulayın. Hani yeni ekildiği için çimlenebilmesi için devamlı su verirseniz, su verdiğiniz zaman o yerinde mutlaka Allah'ın izniyle mutlaka ve mutlaka kökleniyor. Ben kaç defa böyle şey diktim, hanımeli diktim, Yasemin diktiysem hep köklenmişlerdir. Bunlar da yine şey oluyor, tecrübe oldu. Ama suyu seviyor hanımeli. Yaz mevsiminde bazen biz sulamadığımız zamanlar çiçeğini kesiyor, yani çiçek fazla açmıyor, kurumaya yüz tutuyor gibi oluyor. Ama çok su verdiğin zaman ben çeşmenin hortumunu geçen yıllarda dibine koyduğum zaman o yeniden yeniden açmaya başladı. Evinde kuyusu olan bir komşumuz vardı. O kuyu suyunu açıyordu dibine. Yazın ortasında bile her türlü şekilde açıyordu arkadaşlar. Suyu çok seviyor. Hanım eli suyu çok seviyor. Bir de o komşumuzun gübresi vardı. Hayvan gübresi var. Onları da veriyordu. <laughs> Kedi yavrularımız. <laughs> Kedi yavrularımız arkadaşlar bahçede geziyorlar. Eğer bu hanım eli Ebruli'den ise, az önce bu krem rengi hanım eli. Eğer bu hanım eli Ebruli'den kırıldı da olduysa bunu Aliye'ye vereceğim. Aliyeciğim sana vereceğim, göndereceğim. Ablanla bir şekilde. Aliye benim küçük sevgili küçük eltimin kız kardeşi. Ben ona Ebruli hanımeli göndermemişim. Yani krem rengi hanımeli göndermişim. Ebruli'sinden göndermemişim. Eğer bu öbürkünden kırıldı da ıslatsa, ben şu anda tam olarak hatırlamıyorum hangisinden. Kremden mi Ebru'den mi kırıldığını tam hatırlamıyorum. Eğer bu Ebruli hanım eli ise bu çiçek açar, sana göndereceğim. Aliyeciğim onu sana göndereceğim. Bir de bugün şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yine gençliğimden bir anımı anlatmak istiyorum. Bu arada hem çiçeğimi dikeyim. Biz aşağıda bizim bodrum kat, yani giriş katta otururken benim çocukluk arkadaşım bir arkadaşım bana telefon etmişti. Ben de evleri badana yapıyordum. Bütün kilimleri yıkadım. Her tarafları dağıttık. Badana yapıyorum. Evimizin tabanı da yoktu. Naylon yazıyordum. Üzerine
Karton.
Karton yazıyorduk.
Koli kartonu.
Altına naylon yazıyorduk. Koli karton yazıyorduk. Onun üstüne halı fleksi yazıyorduk. Onun üstüne halı yazıyorduk. Evin önüne hepsini böyle dağıtmıştım arkadaşlar temizlemek için, badana için. O yıllarda Naviz de başka bir şehirde görev yapıyordu. Biz çocuklarla beraberdi. Çocuklar küçüktü. Evimiz çok dağınıktı. Bir arkadaşım bana telefon etti. Yadiker. Yadiker arkadaşım bana telefon etti. Dedi ki Kezban size, onun da iki çocuğu vardı. Sanırım o zaman iki kızım vardı. Sizi ziyarete gelmek istiyorum dedi. Yadiker'cim dedim. Bizim ev şu anda gerçekten çok berbat durumda. Oturulacak yer yok dedim. Haftaya kadar ben bu evleri temizlerim, toparlarım. O zaman gelin rahat rahat oturalım dedim. Yani konuşalım, görüşelim anlamında. Oturalım lafını pek sevmem de. O da dedi ki bak haftaya biz köye gideceğiz. Bir kenara dedi. <laughs> Yadigar'cığım sağ olsun. Bir kenara dedi, bir kilim yazalım da oturalım, bir konuşalım, sohbet edelim dedi. Ben dedim ki olmaz, yani evimiz çok kötü durumda. Sen haftaya gel. Haftaya gel de çok rahat oturalım kalkalım dedim. Ne yapsın? Yani ben illa da haftaya gel diye tutturdum. O da köye gideceğiz haftaya dedi. Ben onları kabul etmeyince arkadaşlar haftaya benim ev temizlendi ama Yadigar de bana hiçbir daha gelemedi. Ondan sonra çalışma hayatına atıldı, bir şeyler oldu. Yadigar arkadaşım bana hiç gelmedi. Hayatımda pek pişmanlığım yoktur arkadaşlar. Yaptığım kararları çok düşünerek karar alırım. Düşünerek hareket ederim. Pek pişmanlığım yoktur. Tek pişmanlığım diyeyim. O gün arkadaşımın ne şartta olursa olsun arkadaşımı kabul etmediğim için hala çok üzgünüm. Şimdi bana birisi diyor derse yani hadi size geliyoruz dese diyorum ki ev ne kadar dağınık bile olsa, şartlar kötü bile olsa genelde hep kabul ediyorum. Çünkü o acıyı yaşadım ben. Hala içimde bir acı var. O gün Yadigar arkadaşımı çağıramadım. Dedim haftaya gelin. Haftaya dedim toparlarım evleri, tertemiz olur. Çok rahat otururuz. Çok rahat sohbet ederiz dedim. Ama arkadaşım da gelemedi ve bir daha benim evime gelemedi. Bunun için çok üzgünüm. Oradan bir ders çıkardım arkadaşlar. Şu anda kim bana gelmek isterse, hani geçen de bir tanıdığımız gelecekti. O gün kayınvalidemi doktora götürecektik, getirecektik. Mecburen işlerim vardı. Kabul edemedim.
Ama genelde artık herkese hemen kabul etmeye çalışıyorum. Bazen geriye dönüşler olmuyor. O öbür insan sana gelecekti ama şartları el vermedi, gelemiyor. Bu bana iyi bir ders oldu arkadaşlar. Şu anda benim evim dağınıktı, benim evim müsait değildi gibi bir mazeret bulmuyorum. Kim gelmek isterse, hele özellikle yazın gelirse zaten bahçe müsait. <laughs> Ne güzel geziyorlar. <laughs> Öbür yavru nerede ki?
İçeride.
Bahçede rahat rahat geziyorlar arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Gülleri çek. Küpeliler. Bak yukarıda küpeli açıyor. Küpeliler de açıyor. Hanım elini diktik Aliyeciğim. Eğer bunu güneşe koyacağım, besleyici bir şeyler vereceğim. Eğer bu Ebruli hanım eli ise senin. Ama olmazsa krem rengi ise sana seni yine ıslayacağım şimdi. Bakalım yine de bu Haziran ayında bile hanım eli kökleniyor mu köklenmiyor mu onları da deneyeceğim. Eğer köklenirse sana yine dikerim. Eğer köklenmezse o zaman da baharda Şubat, Mart gibi inşallah çok erken, belki de Ekim aylarında falan sana bir kovaya bundan bir sürü kök, Ebruli hanım elinden bir sürü kök ekerim, sana gönderirim. Demek ki hanım eli çok zaman dikilebiliyormuş arkadaşlar. Şubat, Mart, Nisan ben hep dikiyordum. Tekrar tekrar anlattığım için kusura bakmayın. Hani iyice anlaşılsın diye diyorum. Ama bu kırıldığı için dalları kırıldı. Naviz onları ısladı. Bakın o da köklenmeye başlamış. Şu kurularını alacağız. Şubat, Nisan, Mayıs'ta bile köklenebiliyormuş. Bunu öğrendim ve bunu sizlere öğretmek istedim, anlatmak istedim arkadaşlar. Ve bir de Yadigar arkadaşıma yaptığımı <laughs> anlattım. Sizlerin de evleriniz çiçekli olsun, bahçeniz çiçekli olsun, bolluk olsun. Bizim hanım eller arkadaşlar akşam ya da gündüz şeyde mutfak balkonunda otururken buradan hanım elleri dalga dalga geliyor. Ve Melisa da balkonda açıyor, mutfak balkonunda. Öbür tarafta İğde var, o açıyor. Beyaz güller, kokusu çok güzel arkadaşlar.
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çiçekleriniz bol olsun. Allah'ım huzur versin, mutluluk versin. Herkese sağlık, önce sağlık, mutluluk, huzur versin. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.